Merhaba dostlar, ben R N Donanım. Bu videoda yanımda Xiaomi'nin Redmi Note dokuz S telefonu bulunuyor. Bu telefona bana gönderen birkaç kaplama ile birlikte kaplamayı deneyeceğim. Bunun yanında bu kaplamanın linkini aşağıya bırakacağım. Yani sadece bu kaplama değil, sadece Xiaomi telefonlar değil. PlayStation'dan tutun kulaklığınıza kadar, kulaklıktan tutun bilgisayarınıza kadar belli başlı birkaç kategorideki ürünleri kaplayabiliyorsunuz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Kaplamadan önce yanınızda kesinlikle bir tane fön makinesi bulunsun. Bu kaplamalar tam ısıtılmadan kendi işlevini koruyamıyor ve yapışamıyor tam olarak. Bu yüzden dolayı ya bir ısıtıcı olsun elinizde ya da sağlam bir fön makinesi olsun. Sağlam olmasına da gerek yok aslında ama ısıtması lazım yani tamamen yapıştırmanız için. Bana bu ürünleri gönderen PapsCover. PapsCover'ın zaten aşağıda linkini bırakıyorum. Oradan kendi telefonunuza uygun modelleri seçip istediğiniz desendeki modelleri de satın alabilirsiniz. PapsCover bu ürünleri bana gönderdi. Yani normalde üç taneydi fakat bir tanesini kullandım. Diğer arkadaşa kullandım onu da. Her neyse, bu üç tane üründen şimdi bir tanesini bakalım kaplamaya çalışacağız. Kaplamamız için hangi adımları uygulayacağız? Dediğim gibi de Xiaomi telefonumu kaplayacağım. Bakalım nasıl olacak, hiçbir fikrim yok. Yani istediğim gibi olacak mı? Tamamen kapanacak mı? Kapanmayacak mı? Bunun hakkında yorumlarımı da yapacağım. Ayrıca telefonum çalınmıştı. Yeni telefon aldım. Aynı telefonu aldım. Xiaomi'nin Mi dokuz T Pro modeli. Bu telefonu da ikinci el olarak aldım fakat arkası çatlak. Burada da arkası çatlak almamın bir sebebi var. Yeni bir tane arka kapak alıp bu arka kapağı saydamlaştırıp tamamen transparan bir hale getireceğim. Yani arka kapağı tamamen şeffaf hale getirip içinin tamamen gözükmesini sağlayacağım. Zaten Xiaomi'nin Mi dokuz T Pro modellerinde pop-up bir tane kamera var. Motorize bir sistem olduğu için bunu da görebileceğiz. Yani göze hoş gelecektir diye düşünüyorum. Neyse dostlar, bunun hakkında da yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Biz asıl konumuza geçelim. Xiaomi Mi dokuz T Pro modelini o zaman yavaştan yavaştan kaplamaya başlayalım. Fakat diğer bakış açısına geçiyoruz. Haydi geçelim.
Evet, telefonumuz cillop gibi oldu dostlar. Hani bazı yerleri küçük de olsa yerler kaldı ama bunları hani göz ardı edebilirsiniz. Çok çok küçük yerler. Kaplaması bu şekilde oldu. Fakat şundan bahsetmek istiyorum. Burada bazı kaplamalar, örnek veriyorum ki şu odun desenli kaplama biraz sıkıntı çıkartabiliyor. Çünkü gerçekten kalın bir kaplama olarak geliyor. Ama bu kullandığım kaplama tamamen ince, yani bant gibi bir kaplama olduğu için bunu gerçekten çok kolay bir şekilde yaptım. Başlarken anlatırken de dediğim gibi Alt tarafından başlayıp gelen kağıdı arasına koyup bu şekilde hizalayıp tam da kamera yerine oturttuğunuz zaman yavaştan yavaştan içindeki de havayı alırsanız gerçekten çok iyi bir şekilde oturuyor. Telefonun tutuş hissiyatı değişti. Önceden camdı. Fakat şu an daha rahat bir hissiyat veriyor bana. Yani telefon normalde düşeceğinde kırılacak hissiyatı veriyordu fakat şu an bir sıkıntı göremiyorum. Hafiften de olsa koruyacağını düşünüyorum kılıfın. Ekran konusunda tabii korumayacaktır ama arka tarafta çizikler olsun vesaire olsun. Kamera kısmında yapışkan olması sayesinde çizimlere karşı koruyacaktır. Dostlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız telefonlarla ilgili, yani şu telefonun da arka tarafını şeffaf yapacağımı zaten söyledim. Bu tür telefonlarla ilgili aparatlar olsun, yeni özellikler olsun. Yani sadece donanımsal ya da yazılımsal değil, burada dış tarafına müdahale edebileceğimiz videolar da gelsin mi gelmesin mi yine yorumlar kısmında bekliyorum. Dostlar video buraya kadardı. Kanalda telefon karşılaştırmaları, incelemeleri vesaire bir sürü şey var. Artık bir abone olursunuz. Hoşça kalın.